Kars'ta bir zamanların vazgeçilmezi olan tandır ekmeği köylerde genç nüfusun azalmasıyla birlikte yerini fırın ekmeklerine bıraktı. Köylerde yaşlı nüfus fazlalığı nedeniyle tandırda ekmek pişirmek yerine ekmekler fırınlardan parayla satın alınınca darbeyi tandır fırını yapan ustalar yedi. Geçmiş dönemlerde hemen her köyde her eve tandır fırını yapmak için gittiğini söyleyen tandır fırını imalatçıları son yıllarda istisna iş yaptıklarını belirttiler.
Ye. Hatice abla.
Ben yoğurdum ki ben şey yaptım. Hamuru yoğurdum.
Ancak ekmeğe yapılan son zamlarla birlikte Kars'ta kalabalık aileler tadı ve lezzetinin yanında daha ekonomik olmasından dolayı tandır ekmeğini tercih ediyor. Özellikle kırsal bölgelerde kurulu bulunan tandırlarda pişirilen ekmekler son yıllarda her kesimden rağbet görecek gibi.